Sevgili kameramanım Esra ile bugün Tiflis videosu çekiyoruz. Tiflis'e gidiyoruz efendim. Bu bizim ikinci gidişimiz olacak. Hazır mısın?
Değilim, asla değil. Ruj verseydin bari, dudağımda ruj yok.
Dudağında yeterince ruj var.
Yok, gloss ver.
Bak, kaçma şu YouTube videosundan. Hadi.
Arkadaşlar şimdi ablam bana zorla video çektirtiyor, tamam mı? Bak ben bunu yapabilecek karakterde bir insan değilim.
Ben nasıl bir karakterde bir insanım da bunu yapabiliyorum da sen yapamıyorsun.
<laughs> Hayır, kamera beni çok geriyor. Öyle konuşamıyorum kamera karşısında. Normal çok konuşurum aslında. Gloss buldum bu arada çantamda. Neyse.
Tamam, kısaca duygu ve düşüncelerini söyle.
Duygu ve düşüncelerim. Bir saniye. <laughs>
Neden Tiflis? En önemli noktası çok ucuz. <laughs> Çok ucuz bir ülke. Hafta sonu kaçamağı için harika planlar yapabileceğiniz, ülkemize de yakın, vizesiz, en keyifli şehir diyorum efendim. Bu bencesi. Hadi gezelim. Selamlar. Tiflis Havaalanı'na geldik. Şu anda saat 2:50. Antalya'dan direkt uçuşla geldik buraya. Bir tane exchange'e geldik. TBC Bank falan yazıyor bu tabelasında. Euro'yu 2.99'dan bozdurduk. Dolar şu anda 2.76'dan bozuyorlar. Gürcü larisine bozduruyorsunuz. Aynı zamanda şu anda bir sim kart almayı tercih ettik. Ya eSIM'i falan araştıramamıştık bu süreçte. Sim kart da çok uyguna denk geldi. 40 GB internet paketli bir şey aldık. Sim kart aldık. 20 Gürcü larisi yapıyor. Şimdi buradan Bolt'la otele geçeceğiz. Burası şu anda taksi şoförü kaynıyor. Sürekli sizi durduruyorlar. Gelin işte götürelim falan diye. Çok pahalı taksiler. Bu gelmeden önce Bolt uygulamasını indirin ya da işte sim kartınızı alın. Taktıktan sonra Bolt uygulamasını indirin. Çok daha uygun fiyata seyahat edersiniz. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz artık. 3 saatlik yolculuğumuzun ardından Tiflis'e ulaştık. Şimdi size çok küçük, sabah yine detaylı göstereceğim ama çok küçük otelimizi göstermek istiyorum. Hadi gelin.
Hi.
Aa, <laughs> Aa kim varmış?
<laughs> İngilizcem gelişti.
Şöyle bir yatağımız var. Kardeş olduğumuz için tabii ki çift kişilik yatak diyoruz. <laughs> Design muazzam. Küvetimiz mevcut. Bayıldık. Esra Hanım buyurun. Işığımızla şöyle. Bu da biz. Artık sabah görüşürüz. Selamlar. Günaydın Tiflis'ten. Şimdi odamızı göstereceğiz. Harika bir otel tutmuşuz. Hadi gelin. Hadi gelin bir gezelim odayı. Otelimizin adı Red Room. Size aşağıda linkini de paylaşacağım. Lokasyonunu. Gelin odayı gezelim. Öncelikle aşırı aydınlık. Çatı katı olmasına rağmen böyle sizi kasvetli bir oda karşılamıyor. Muazzam ilgililer. Dün gece 4'te gelmemize rağmen hemen böyle bize ulaştılar. Zaten biz buraya gelmeden bir gün öncesinde bütün detaylı bilgileri yazdılar. O da çok tatlı. Yani özellikle böyle <laughs> biz.
Yerim Devam edelim.
Kamerayı daha çözemedim.
Odamızın devamında çift kişilik yataklı bir oda tuttuk biz. Aslında bu otelde başka opsiyon yoktu. Sadece çift kişilik yataklı bir konsept vardı. Zaten kardeşime geldik. O yüzden hiçbir problem yok. Oda muazzam keyifli. Geldiğimizde bize bir adet Gürcü şarabı ve Türk çikolataları karşıladı. Dün gece azıcık tadına bakmış olabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi muazzam bir küvetimiz var. Şimdi biz küveti ne yapacağız? Biz büyük ihtimal fotoğraf falan çekineceğiz. <laughs> Biz aslında küveti gördük, ondan sonra tuttuk oteli. Çok beğendik. Gideceğiniz tatillerinizde en önemli nokta her zaman lokasyon, hijyen, yorumlar. Mutlaka yorumları okuyun. Bir de otellerin Instagram'larını bulun. Ben Booking.com üzerinden bu oteli tuttum. Instagram'larını da kontrol ettikten sonra otelinizi gönül rahatlığıyla tutabilirsiniz. Biz Red Room'u çok beğendik. Size şimdi aşağıda da göstereceğim lokasyonunu. Muazzam bir yerde. Gezelim artık. Evet, otelimizin dışını göstermek istedim. Şu an neredeyiz? Old Town bölgesine çok yakınız. Zaten şimdi aşağıya doğru indiğimizde de biraz daha böyle gezimize devam edeceğiz. Çok basit bir lokasyondayız. Özgürlük Meydanı'na falan yürüme mesafesindeyiz. Zaten Tiflis'e geldiğinizde anlayacaksınız, her yer yürüme mesafesinde. Birazcık şehri de keşfetmek için ben yürümenizi tavsiye ederim. Çok fazla Bolt'a başvurmayın. Rustaveli Caddesi falan çok uzak yerler değil. Yürüyerek böyle 15-20 dakikada ulaşacağınız yerler, özellikle otelimizden. Hadi gezmeye devam edelim. Bakalım nerelere gideceğiz. Merhabalar, şimdi nereye geldik? Özgürlük Meydanı'na geldik. Koca bir meydan. Önemli olan şunu söylemek istiyorum. Burada ışık yok. Genelde alt geçitler var. Alt geçitlerden geçin, yoksa cezaları var. Şoförler evet çok kibar, hemen duruyorlar ama yine de riske atmaya gerek yok. Şimdi Rustaveli Caddesi'ne gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Nerede ne yenir bir bakalım. Hadi gelin. Hadi hadi hadi. Evet, Tiflis'e geldiniz. Her şey yolunda. Peki ne yiyeceğiz, değil mi? Burası adeta bizim gibi hamur işinin cenneti gibi bir şey. İşte pidesinden böreğine, birçok hinkalisine, işte bizim gibi mantı yapısında yiyeceklerine sahip. Fakat ben de Esra'cığım da, yani kız kardeşim de sağlıklı besleniyoruz. Tabii ki hamurları da yiyeceğiz ama en azından sabahtan hafif gitmek isterseniz biz Chika'ya geldik. Chika nerede? Rustaveli Caddesi'nde. Şöyle efendim, somonlu bir pankek sipariş ettim. Buyurun. Çok güzel görünüyor. Aslında kafe, restoran olarak, işte kokteyl bar olarak gerçekten Tiflis muazzam bir yer. Vizesiz seyahat düşünüyorsanız yeme içme konusunda Tiflis'te kesinlikle şüpheniz olmasın. Harika kalitede restoranlar var. Gerçekten Türkiye ile kapışır. Şimdi Esra ne sipariş etti onu göstereyim size. O baconlı bir menü sipariş etti. İşte scramble eggs. Scramble ama değil mi? Çırpılmış yumurta. <laughs> Buradan da yine bir tane kahveciye gideceğiz. Portremizi çizdireceğiz. Mutlaka görmüşsünüzdür. Şimdi sıra orada. Biz bir kahvaltıyı yapalım. Çünkü çok güzel görünüyor. Soğudu. Bay bay. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı arasında size söylemeden bir şey yaptık.
Geleneksel kıyafetlerle fotoğraf çekindik. <laughs> Çok keyifli bir etkinlikti. Biz bunu gittiğimiz çoğu ülkede yapmaya çalışıyoruz. Instagram sayfalarını bırakacağım. Kahvaltı yaptığımız yerden şu an kahve içeceğimiz yere gelene kadar olan yol içerisinde yine Rustaveli Caddesi'nde bir fotoğraf çekinmek isterseniz 20 Gürcü larisiydi bu fotoğraflar. Biz 2 tane çekindik. Şöyle göstereyim. <laughs> Çok keyifliydi. Şimdi nereye geldik? Kuvars Kafe'ye geldik. Kuvars Kafe'de ne var? Portreli bardak. Şimdi portremizi çizdireceğiz. Görüşürüz. Evet, önden Esra'ya gönderdim.
Çok güzel burası.
Esra'nın en sevdiği yerlerden birisi. Çünkü portresini çizdirecek. But first coffee. Önce kahvemizi alalım. Bakın şöyle çok tatlış portreleriniz oluyor. Biz daha önce çizdirmiştik. Şimdi ikinciye geldik. <laughs>
Şu anda Kuvars'tayız. Böyle okunuyorsa eğer. Burada bardaklarınıza resim çizdirebiliyorsunuz ve ben gerçekten bayılıyorum bu olaya.
Hadi gösterelim.
<laughs> Ve gerçekten aşırı benzediğimi düşünüyorum şu an buna. Çok benziyor.
Şu ana kadar nasıl gidiyor gezimiz?
Şu ana kadar çok güzel gidiyor. Aşırı mutluyum. Doğum günümü de kutladık.
Evet.
<laughs> Baileys'in üstüne diktim çünkü en sevdiğim şey.
Neyle? İyi ki doğdun.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun, iyi ki gelmişim.
Teşekkür ederim. İşte yani sizin de böyle ablanız olursa siz de gelebilirsiniz.
Ya. Şimdi ağlayacağım kameranın arkasında.
Herkes de yok.
Benden bahsediyor. <laughs> Biz gidelim birazcık keyif yapalım. Birazcık dedikodu falan yapmamız lazım. Günün geri kalanında neler yapacağız bilmiyoruz. İlk kez çok plansız geldik Esra'yla. Ama olsun. Zaten daha önce gezdiğim için böyle çok tarihi lokasyonları gezme derdinde değiliz. Sevdiğimiz yerleri ve yeni yerler keşfetme derdindeyiz. Güzel bir akşam olacak. Güzel bir akşam yemeğine gideceğiz. Sanırım bundan sonra akşam yemeğinde buluşuruz, değil mi Esra?
Evet.
Akşam yemeğinde görüşürüz. Yine görüşeceğiz. Bir iki saniyeye. Hadi bye. Özgürlük Meydanı'nın oradayız. Yemek yemeye gideceğiz. Çok güzel bir yer bulduk. Size de göstereceğiz. Bugün Esra'nın doğum günü kutlayacağız. Bir doğum günü yemeği yensin o zaman. Şurası meydan. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde trafik ışığı yok. Sürücüler sürekli saygılı, anında duruyorlar örneğin. For example. <laughs> Böyle çok büyük bir kaos var gibi görünüyor ama çok sakin aslında. Hemen sizi gördükleri anda duruyorlar. Şu önümde gördüğünüz nokta Rustaveli. Bizim otelimiz bu noktada. Şu an tam arkam Old Town ve Esra. Hadi yemeğe gidelim. Acıktım.
Çok açım, çok açım, çok açım.
<laughs> Çok büyük, gerçekten çok büyük uğraşlar sonrasında restorana geldik. Ama geldiğimizde öylesine değdi ki, öyle beğendik ki. Ya gerçi adını şu an anamıyorum. <laughs> Birazcık onların aksanıyla söylemem lazım. Sanırım Tsaze tarzı bir adı var. Harika bir manzarası var. Bayağı Roof bir restoran zaten. Menülerine bayıldık. Şimdi yemek sipariş ettik. Birer kadeh şarap içeceğiz. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Sonra da yemeklerimizi göstereceğim. Hadi gelin buyurun. Mart ayına göre hava harika. İnanamayacaksınız ama o yüzden bu haldeyim. <laughs> Çok güzel bir havada gelmişiz. Görüyorsunuz manzarayı. Gerçekten restorana geldiğinize değiyor. Birazcık merkezi noktalardan uzak. Şu an ses geliyor mu diye kontrol ediyorum. Ama bayılacağınıza eminim. Biz daha yemekleri denemedik. Manzara, ambiyans, kalite çok güzel. Birazdan yemeklerde buluşalım. Biz bayıldık. Ya buraya gel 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 gel. Gel. <laughs> İyi ki doğdun. Artık bugünü böyle bitirelim. Artık günümüz bitsin. Hoşça